Yepyeni bir videodan hoş geldiniz. Merhabalar dostlar. Sizinle birlikte PUBG Mobile ile karşınızdayız. PUBG Mobile sırasında oynadığım oyunun attığım video kısımlarında az kalsın ikinci oluyordum ya. O günlerde biraz eğlendim. Okul başladı. Okula gittim ama bazen boş oldu. O yüzden bugün de boş oldu. O yüzden eve erkenden geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kırmızı yere birincisine geçsin lan.
Hayır, hayır, küfür edecekti. Evet, ayıp oldu, bu çocuklar da küfre başladı artık. Kırmızı yer dediğin neresi? <laughs> İşaret yere bak. <laughs> Kırmızı yer dediğine bak. Çocuk velet konu ne anlattığını bile bilmiyor bu simgenin. O savaş sanatlar arenası. Çocuk bunu da bilmiyor ya. Her şeyi umursamadan geçiyor. Elbette savaş arenasına geçeceğiz ama şöyle bir atlayalım. Eğer videoyu normalde 50 aboneye ulaştırırsak sizinle çok büyük bir sürprizim var. Sürpriz ise çekiliş olacak. Çekilişte bir 60 daha UC falan verilecek. Ama bu 60 UC'nin de başka bir yanları da var. Çünkü bir tanesi size bonus kazanma şansını yakalar ama normalde bu bonus sadece tek rastgele gelmez. Sadece hangisine gelirse yani o şansı almış olacak. Yalnız ben yanlış kişiye sıkıyorum. Ah be, aga be. Takım arkadaşı korudu lan. <clears throat> Neyse. Biz şuraya atlayalım direkt. Yalnız oraya atlamadan önce şuraya gitmemiz gerekecek. Çünkü orası açılmadı, o yüzden 3 dakikalık yer orası bir çadır olacak. Biz burada loot'umuzu yapacağız. Şuradakine de gideriz belki. Ya da bilmiyorum. Şöyle hemen toplayıp yan odaya geçeceğiz. Yalnız PUBG'ye birazcık olsa telefonu geliştirmem lazım ve niye atlayamıyorum cama onu da anlamadım. Ama normalde şimdi söylemeyelim, her videoda telefonun nasıl camı küçük diye söylememize rağmen hiçbir şey denmez yani. Doğru. Şunu alalım. Şöyle etrafa bakalım. Ve şerefsiz.
Ana buggy'yi aldı kaçtı lan. S12K ile onu halledebilirim. Kaçtı mı ki? Buggy'yi göremiyorum normalde. Ve bunun içinde işaret fişeği olma şansı çok yüksek, biliyorsunuz mu? Ben bir kez buraya maç atarken bir geldim. Şurada yerde bir işaret fişeği gördüm. Şurada. Şaşırdım, aldım la. Normalde hiç çıkmazdı derdim de çıkmış. Normalde nasıl diyebilirim? Şimdilik şuradan bir markete uğrayacağım. Burada normalde işaret fişeği bulunuyor. Kimse almamıştı normalde. Şöyle mermisini alayım. Çünkü mermisi az. Satın aldım. Alan aşağı batıya vermiş gibi duruyor. Ve biz burada ne yapıyoruz? Lootlanıyoruz derken yanlış bir şey, mermi alalım. Ama bunları bırakacağız. Bu mermileri bırakıyoruz. Herkes UMP'yi kullanmayı seviyor. En çok da hasar vermesi çok faydalı ama anlaşılmıyor pek. Bana tam da istediğim silahı aldım. O 6x de varsa tamam, işler bitti. Direkt şeye gidiyoruz. Bir dakika. Bir dakika. Burada da DP'nin mermileri var. Onu da aldık ve şuraya gidiyoruz. Az bir zamanımız kaldı. Az bir zaman kaldıysa şunu da takalım. Şunu da taktığımıza göre ilerleyelim. Şimdi burada biri olur. Buna inmeyi fırsatları çok. Bazen alan geldi de oradan gidemeyecek halleri vardır belki. Bir ilerleyip bakacağız. Ve kimseyi göremiyorum. Zaten görüş açım da yok. Ve gözlerim zaten zarar gördü. Hiçbir şey göremem bu telefonla. Telefona ne oldu biliyor musunuz? Elimden düşüveriyor hep. Hep elimden düşürüyorum.
Şu AK'yi alacağım. İçindeki mermiyi doldurup şuradaki üst seviye çantasını alıp şöyle hemen balkonun aşağısına geçip şurayı bakıyoruz etrafımıza. Şu etrafta mini var. Mini'yi almayacağım. İlk önce görevimin geri kalanının kısmını yapmam gerekiyor. Yoksa benim için çok geç olur. Ve şöyle havalanalım derken şu alev gizliliğini de alacağım. Alev gizliliği çok ihtiyacımızı elde edebiliriz ha. Dükkan jetonu aldıysak bir sürü. Burada yerde bulduysak tabii ki de. Şimdilik biz sessiz durursak da bu sefer siz sıkılırsınız. Ve bu mikrofon tamamen okul mesaj atıyor hep. Neyse şöyle bir toplayalım derken yerimiz doldu nedense. Şöyle bırakalım bir eşyaları. Şu yedek mermiyi de atalım. Ve biri indi. Biri indi. Ha, botmuş. Ama ilginç sırası da şu. Kompostörü alıp, lan onu değil. Neyse şunu alıp bunu bırakalım. Bunun yerine hayır. Öf. Alev gizliliğini bu AK'den çıkartacağım. Ve bakınacağız. Aynı yere geldik ve sandık açılmış. Ona bakacağız. Sandığın içinde normalde çok güzel lootlar var. Evet. Al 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 al. Evet, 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 evet. Ve Kar 98 bulduğumuza göre bunu da alıyoruz. Çünkü geri kalan görev kısmında var zaten. Ve bakıyoruz. Alev gizliliğini bırakıyoruz. Bu uzatılmış şarjörü tutuyorum. Ya da bırakıyorum. Uzatılmış şarjör normalde neden M400'e gerek yok diye anlaşıldı zaten. Çünkü tıpkı şey gibi değiştiriyor. Biliyorsun. Allah seni ise. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunları içersek birazcık boşaltmış olacağız.
Şimdilik alan daralıyor. O yüzden acele etmem lazım. Lootları öylesine bir toplayalım ki buna göre çıkalım yola. İlk önce buradaki jetonları toplayayım. Jetonlar çok ihtiyacımız olacak. Eğer biri pusuyorsa, gerçekten bir şerefsizse o oyunu gerçekten sinir halinde teker teker alırım sizlere. Ha. O kadar jeton topladık diye şimdi de başka biri gelmesin benim yanıma. Yo derim ben de. Bayağı burada loot var ya. Ve jetonları da alıyoruz yavaş yavaş. Ve ihtiyacımızda olan şeyleri de geride bırakıyorum. Ne? Hızlı mermi. Bir bakalım işaret fişeği var mı? Burada 8x bulursak çok güzel olur. Eğer yerim fazla yok da. Şunları düşürmeyin yeter de artar. Başka var mı? Başka var mı? Göremiyorum çünkü. Ne? Video sırasında davet attı. Eyvah, yandık yayın yine. Video sırasında oh, M24 derken vazgeçtim. Kar 98 kullanmayı tercih ettim. Ve alan geliyor. Yavaşça bir gidelim biz. Şöyle arabayı alalım. İlginç yanı kısmında ben aslanı almadım. Aslan yoktu. Aslan çıkmadı. Nedense şaşırdım. Ha, bir dakika. Sandığın içinde olmasın. Her zaman sandığın içinde de bug'a girip normalde fışkırmıyor ya. Eyvah. Evet, çıkabildik. Umarım adam falan görmez beni. Nereye gittiğimi de biliyor. Daha sonra kabul ederim. İlk şeye gideceğiz galiba. Neredeyiz biz? Vazgeçtim. Aa! Eyvah, benzin bitiyor. Dur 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 dur. Benzin bitmeden şöyle bir alana girmemiz lazım. Hem alan fazla can vermiyor ama neyse.
Şöyle ilerleyeceğiz biz. Şöyle hop diye geçiyoruz. Sıyırdık. Ve alana geldik. Ve kaç tane loot var ya? Pardon. Dükkan eşyası normalde kendinize de ait bir dükkan eşyasına sahip oluyorsunuz. Çok da güzel oluyor aslında. Ve o bug'a girdi galiba. Yoksa bilemem. Şurada bir bekleyelim. Derken biz bug'a girdik bu sefer. Ve bug'dan çıkabildik. Nasıl oldu ha? Şöyle saklanalım. Neler varmış bakalım. M400'ü 4x ile kullanabilirim. Bazen de değiştirebilirim. Lazer nişangahı bana lazım. İçinde tutacağım yerde. Flash'ı bırakıyorum. Şunları da ayarlamak lazım ya. Bakalım başka dükkan jetonu. O 95. Yani geri kalanlarını da alsaydım kesin işaret fişeği alırdım. Şurada biri var galiba. Yoksa bot mu diye algılayamadım. Hiçbir şeymiş meğer. Bazen bir balonu bir kancayı kullandığınızda ne olur diye düşünüyorum da hiçbir şey olmuyor normalde. Aynı hıza sahip oluyorsunuz. Ama şöyle bir bu eski becerilerden de bir bug kullandığını da biliyorum. Normalde bug'ı ne için kullandıklarını da bilmiyorum. Öldürmek için galiba. Ama daha sonrasında o 8x buldum. Şöyle direkt şuraya gidelim. Yani şöyle kullanalım. 4x'imizi de yanımıza alalım. Bakalım şimdi net açısı. Üf. Net açısı bu sefer daha iyi. Şimdi bu normalde çok, çok güzel bir X dürbünü. Her zaman bulunmuyor da bazen rastgele çıktığında ne kadar çok iyi görünüyorsa o kadar uzun bir dürbün olduğunu da görebiliyorsunuz. Her zaman sağa da bakmak biraz kötü olur. Oo, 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 oo. Oo, gördüm. Şimdi susturucumuz yok. Ah be, tam da yüzüne tutacak. Gizli ateşim yok.
Ah be, adamı ne güzel yakalıyorduk. Ama iyi yapmıştık. Çünkü bir kişiyle savaşıyor orada. Bakalım. Noah şuraya gitti ama bir yerden de kaçabilir. Gözüm hemen kapandığında başka bir yere uçuşabilir. O yüzden dikkatli olacağım. Ağacın arkasındayım. Aha, gördüm galiba. Aynen öyle. Çatıya çıktı. Diğer çatıda galiba. Aynen öyle. Şimdi vurursam bu sefer beni nerede olduğunu algılar. Ve sıkıyor. Beni gördü. Ananı. Ah. Algıladı. Oho! Öyle sıkarsan ben de sıkarım sana. Dur. Şunu ye. Bana bakıyor değil mi? Sık sık. Oha. Lan daha sıkmadan çıkıyorsun ya. Arkamıza da bakalım yoksa ciddi bir şekilde öleceğiz. Hayır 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 hayır. Ölürsün. Hadi oradan. Evet, gidiyoruz. Bizi iyicene bir sinir krizine sokacak şimdi bu. Ay güzel aldım. Nasıl da elimize sağlık. Evet. Dans aslanını vurduk. En iyi olanında bunu yaptık ve adam öldü. Mermisini o kadar harcamasıyla birlikte. Hii! Red Zone'a ölüyordum. Ve başka biri bana sıkıyor. Nereden sıktı? Ana. Gördüm. Şu çatıdan sıkıyor.
Hareket edelim biraz. Nerede olduğunu tespit edeceğim. Bana geliyor değil mi? Öyle yaparsam ben de kaçar giderim. Bana ne? Öyle yaparsa ben de kaçar giderim. Öyle yaparsan arkadaşım hiç oynayamam. Allah. Çıkamadım. Bir daha deneyelim. Ha. Çıktım. Şurada mermilerimizi değiştirelim. Şu an zırhımız paramparça. O yüzden şöyle diye şuradan uçalım. Şöyle de enerjimizi basalım. Adam %100 bir ormanın ağacın arkasından falan çıkacak. Nereden çıkacağını bilemezsin. O yüzden yoluna devam edersin. Eğer sizin bir inanınız varsa ona adam gibi yaklaşıp ona göre keseceksin. Ama benim öyle bir hissim yok. Çünkü zırhımı çoktan parçaladı. Şu an hücum yeleğim dayanılmaz halinde. Şimdi o orada olmazsa ben ne diyeyim yani? Adam M24'lü susturucuyla bana sıktı. Yani yapacak bir şey yok. Ve vurulmamaya çalışacağız. Çünkü bu aslandan başka bir aracım yok. Yanıma ekstra olarak da daha bisikleti alabilirim yani. O bizim için sıkıntı değil. İstediğimiz kadar şey yapabiliyoruz. Yanımızda taşıyabiliyoruz ama çok riskli. Vurulma şansımız da var. O yüzden bu riski almamayı göze atıyorum. Derken burada biri var.
Burada biri var değil mi? Ha, şurada bir drop var. İleride de bir drop var. Yine yanlışlıkla sıktım ve yerimi belirliyorum hep. Oh, oh, oh. Ve elim çok feci uyuştu ya. Elim biraz üşüdü ha. Üşümenin sebebi normal. Ya. Neyse şuraya girek. Ve yalnız burada benden başka biri var. Çünkü belli oluyor. Ya benden başka biri ne olacak ki? 7. olduk. Bizi de ezip geçti. Ve dükkan eşyamız da bayağı çoktu. Ve oradaki aslını almadı nedense. Kısmet benden leş almış bayağı fazlasıyla ama şimdilik bu kadar. Bir videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla PUBG Mobile videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Sizlere anlatabildiğim kadarıyla bu kadar. Yani birkaç göreviyle tamamladık. Bunları alabildim en çok. Rap ödülleri yani. Hadi kalın sağlıcaklar. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.